Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. EBA Canlı Dersler uygulaması aktif hale geldi. Önceden 8. sınıf ve 12. sınıf için uygulanan bu uygulama şimdi ara sınıflar için de kullanılıyor. Ancak bütün sınıflar uyguladığı için bazı sorunlarla karşılaşıyoruz. Örneğin SDK init failed hatası. Bu hatayı görmüşsünüzdür, karşınıza çıkmıştır ya da diğer öğretmen arkadaşlarınız söylemiştir. EBA canlı ders uygulamasını başlattığımız zaman karşımıza böyle bir hata geliyor. Böyle bir hata geldiği zaman ne yapacağız? Öncelikle çok basit bir şekilde şunu yapacağız. Eğer bilgisayarımızda güncelleme varsa zaten EBA canlı dersler uygulaması açılmaz. O yüzden Windows başlangıç kısmından bilgisayarımızda güncelleme var mı yok mu kontrol ediyoruz. Olsa da olmasa da bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Kapatıp açtığımız zaman bilgisayarımızı genellikle canlı dersler uygulamasına girebiliyoruz. Kapattık, açtık, canlı ders uygulamasına girdik ve başlat dedik. Ama yine girmiyor, yine aynı hatayı veriyorsa o zaman ne yapacağız? Uygulamayı indirmiştik daha önceden. Öncelikle şunu yapacağız. Bilgisayar kısmına giriyoruz. Bilgisayardan Windows C. Sonra buradan program dosyaları ya da program files. Burada ikisinden biri olabilir. Bilgisayarınızın bitine bağlı bu. Bizimki burada. Gördüğünüz gibi EBA canlı ders klasörü var. EBA canlı ders klasörüne giriyoruz. EBA canlı ders klasörüne girdiğimiz zaman karşımızda dosyalar var. Bu dosyalardan biri eksik olabilir. Neden eksik olabilir? Çünkü EBA canlı ders programı indirilirken şuraya bastık, indirdiğimiz zaman belki antivirüsünüz ya da güvenlik duvarı bazı dosyaları engellemiş olabilir. O yüzden canlı derse katılamıyorsunuzdur. Ne yapacağız? Videonun altında paylaştığım SDK dosyasını kopyala diyeceğiz ve EBA canlı ders klasörünün içine yapıştıracağız. Bizim klasörümüzde olduğu için böyle bir uyarı verdi. Hedefteki dosyayı değiştir diyeceğim. Devam diye onaylayacağım ve siz de klasörünün içine atmış olacaksınız. Bunu yaptık. Sonra tekrar EBA canlı dersler uygulamasına giriyoruz. Başlat diyoruz ve dersimizi başlatıyoruz. Bunu yaptığımız halde hala girmiyorsa o zaman yine EBA canlı dersler klasörünü açacağız. Şu dosyaya basacağız. Bu EBA'yı kaldırmamıza yarayacak. Buna bastığımız anda bir uyarı gelecek. Buna evet diyeceğiz.
Evet, EBA canlı ders uygulamasını kaldıralım mı diye soruyor. Emin misiniz? Evet diyeceğiz. Kaldırdık. Sizde dosyaların tamamı kaldırılmazsa muhtemelen EBA canlı ders klası uygulaması açıktır. Bu uygulamayı kapatıyorsunuz. Dosya yöneticisinden kapattıktan sonra yine aynı işlemi yapabilirsiniz. Evet, şu anda bütün dosyalar silindi. Şuradan da yine EBA canlı ders deyip buradan da silebilirsiniz. Ama zaten içini boşalttığımız için silmeye gerek yok. Sonra tekrardan EBA canlı ders uygulaması kısmından uygulamayı indireceğiz. Ama şu anda indirdik. Bunu yapmadan önce şunu yaparsak işimizi garantiye almış oluruz. Eğer bir antivirüs programımız varsa bunu kapatalım. Yine güvenlik duvarımızı kapatalım. Bu ikisini kapatalım ve canlı ders uygulamasını bu şekilde indirelim. O zaman kesin çözüm olur ve bu şekilde sorunları halletmiş oluruz.